Müzik geldi, yarışmaya geçtik. Atatürk nerede doğmuş?
Ee, biliyorum da şimdi bir hatırlasam, evet.
Seçenekler gelsin bakalım, heyecanlı olmuyor. A. Varna, B. Atina, C. Selanik, D.
Selanik.
İstanbul.
C. Selanik.
Son kararınız mı?
Son kararım.
İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iç organlarımızdandır? A. Kulak, B. Boyun, C. Kalp, D. El.
C. Kalp.
Son kararınız.
Son karar.
Geldik üçüncü soruya Emre Başaran. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
A. İsmet İnönü, B. Celal Bayar, C. Cemal Gürsel, D. Mustafa